Rüyada havuç görmek ne demektir? Sevgili kardeşlerim, bu rüya ferahlığa işarettir. Rüyayı gören kişinin eski neşesine kavuşacağı bir takım kaynaklarda ifade edilmektedir. Hocam diyor ben rüyamda havuç yediğimi görüyorum. Rüyada havuç yemek. Havuç çok faydalı bir sebze değil mi? Yemesi de rüyada görmesi de mutluluğa işarettir. Rüyada havuç yediğini gören kişi özellikle mutlu bir evlilik yapar diye tabir edilmektedir. Hocam havuç soyduğumu görüyorum diyor. Havuç soymak ne demek? Bakalım buna da bakalım. Havuç soymak rüyada rüya sahibinin isteklerini böyle çile çekerek gerçekleştireceği, isteklerine bir takım sıkıntılarla, meşakkatlerle kavuşacağı anlamında tabir edilmektedir. Rüyada havuç suyu içtiğimi görüyorum diyor hocam. Havuç suyu içmek neye işarettir? Havuç suyu rüya sahibinin derdine derman, sıkıntılarına çare bulacağı anlamında kardeşlerim tabir edilmektedir. Hocam diyor ben rüyamda havuç topladığımı görüyorum. Bir tarladan, bir bostandan, bahçeden, bir yerden havuç toplamak bu neye işarettir kardeşlerim? Bu maddi sıkıntılara aslında yorumlur. Geçim sıkıntısı ve darlık anlamında kardeşlerim tabir edilmektedir. Hocam diyor ben havuç salatası gördüm. Havuç salatası görmek rüya sahibinin rızkının artacağına, <clears throat> bolluk ve bereket yaşayacağına işaret etmektedir. Hocam diyor ben rüyamda havuç rendelediğimi görüyorum. Rüyada havuç rendelemek bu ne demek? Maddi zorluk çekmeden sürekli böyle bir insanın daima bereketli işler yapacağını işaret eder. Zor hedefleri olan kişilerin kısa vadede yollarındaki pürüzleri temizleyerek amaçlarına ulaşacakları anlamında yorumlanmaktadır kardeşler. Rüyada havuç doğramak o neye işaret? Rüya sahibinin rüyasında havuç doğradığını görmesi, isteklerini gerçekleştirmek için zamanın ve zeminin en uygun olduğu dönemde olduğuna ve şansın sizden yana olduğunu ifade etmektedir.
Evet, bir takım isteklerinizi, arzularınızı gerçekleştirmek için o zaman bu zaman <laughs> demek anlamına gelir kardeşlerim. Havuç görmek cömert ve gönlü zengin bir kimseyi işaret eder. Rüya sahibinin Allah yolunda maneviyatı yüksek biri olduğu anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyamda hocam diyor havuç tarlasında çalıştığımı görüyorum. Rüyada havuç tarlasında çalıştığını görmek aldığı borçları vaktinde ödeyeceği anlamına gelir. Böyle hırslı, efendim azimli biri haline gelmenin para biriktirmeye başlamak anlamına gelmektedir bu rüya sevgili kardeşlerim. Yine bu konuda havuç tatlısı soruluyor. Havuç tatlısı yaptığını görmek neye işarettir? Kardeşler, rüya sahibinin bu rüyası saygı göreceğine, ailesine bağlı bir hayat yaşayacağına yorumlanmakta. Aynı zamanda gelecekte kişiyi mutlu edecek gelişmelerle süsleneceğini, kutlamalar, efendim davetlerle dolu geçen sosyal bir hayatın içinde olunacağı anlamına gelmektedir. Hocam diyor rüyamda havuç haşladığımı görüyorum. Rüyada havuç haşlamak ne demekmiş? Rüya sahibinin kişiye iş alanında yardımları dokunacağı kimselerle dostluk kuracağı anlamına gelmektedir. O havucu haşlayıp bir de onu yediğini görmek, kendi şansını oluşturmak, zenginleşmek ama asla böbürlenmemek anlamında tabir edilir. Bekar kişiler için eşlerinin zengin bir aileden olacağı anlamında yorumlanır. Evlilerin de hemen ardından hayatlarının çok değişeceğine kardeşlerim yorumlanmaktadır. Ben diyor rüyamda havuç yemeği pişirdiğimi görüyorum. Rüyada havuç yemeği pişirmek sevgili kardeşlerim, işlerini gözünde fazla büyüten kimselerin korktukları gibi sonuçlar almayacaklarını ve dayanıklılıklarının artacağını, problemler karşısında ürettikleri pratik çözümler sayesinde amirlerinin gözüne gireceklerini ve hak edilmiş bir terfi ile mutluluk gözyaşı dökeceklerini ifade etmektedir hocam. Rüyamda diyor havuç kızartması görüyorum. Bu ne demektir? Havuç kızartması kardeşler, Yükselişe geçmek demek, irtifa kaydetmek diye geçiyor kaynaklarda. Kişinin mevki olarak iş dünyasında, aile dünyasında, yaşantısında, sosyal çevresinde yükselişe geçmesi anlamına gelmektedir. Havuç kızartması yemek de sürpriz bir şekilde kalacak bir miras sayesinde ev sahibi olmak, işine maddi katkıda bulunmak anlamlarına gelmektedir. Hocam ben diyor rüyamda sarı havuçlar görüyorum. Sarı havuç sabırlı olmayı gerektiren, uzun vadede sonuç verecek bir işin peşine düşecek olan rüya sahibinin çevresinden de önemli destekler göreceğini, arzularına geç de olsa kavuşacağını ifade eder. Zamanı henüz gelmeyen bir mutluluğun da habercisidir kardeşlerim. Rüyamda diyor bir tavşana havuç verdiğimi görüyorum. Rüyada tavşana havuç yedirdiğini görmek, mesleğini bir başkasına öğretmek, efendim genç birisini işe sokmak veya sevap kazanmak, iyi amelde bulunmak, iyilik yapmak anlamına gelmektedir. Dini terminolojide sevap kazanmak anlamında istilahta bunu yorumlayabiliriz kardeşlerim. Kişinin aceleci tavrından vazgeçerek nefsini kontrol etmeyi öğreneceğini, hayatını daha iyi şartlarda sürdürmek için kendisine verilen öğütleri dinleyeceğini işaret eder. Ya hocam diyor rüyamda çok böyle çamurlar içinde havuç görüyorum. Bu rüya sahibinin kardeşler işinin kendisini aşırı yormasından sebep işinde verimin düşeceğini, dinlenmesi halinde yeniden eski başarılarını devam ettireceğini işaret eder. Çamurlu havucu yıkamak, temizlemek, bir sıkıntıdan sıyrılmak, bir düşmandan kurtulmak demek anlamına gelir. Çamurlu havuç yediğini görmek, o da böyle bilerek, bile isteye yapılan bir hatanın, günah işlemenin tabiridir sevgili kardeşlerim. Allah'ım hayırlara çıkarsın. Rüyanız eğer hayra bakmayan bir tabirse Allah hayırlara tebdil eylesin diye dua ederiz. Efendim siz de gördüğünüz rüyaların tabirlerini bizlerle paylaşmak isterseniz videomuzun yorum kısmına yazın. Rüyalarınızın tabirlerini sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.